Selam dostlar, altı Kasım Pazartesi günü Alman Şansölyesi Scholz on altı eyalet başkanıyla bir araya gelerek mülteciler hakkındaki sorunların çözümüne ilişkin saatler süren bir toplantı yaptılar ve bu toplantının sonucunda bir takım açıklamalar yapıldı. Yeni uygulamalar, yeni kararlar var. Bunların hepsini size tek tek açıklayacağım. Buna geçmeden önce lütfen TikTok, Instagram ve YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Şimdi uzun zamandır Almanya'nın en büyük sorunu mülteci sorunu olarak görülüyordu. Mevcut iktidar buna karşı direniyordu ama baktı ki oy kaybediyor. Ne yaptılar? O da sağın gemisine bindi ve şu an sağcıların istediği yönde hareket ediyor diyebiliriz. Bütün partiler el birliğiyle mülteciler üzerindeki işleri zorlaştırmaya gayret ediyorlar. Şimdi Eylül ayı istatistiklerine baktığımızda Eylül ayı itibariyle Almanya'ya iki yüz otuz üç bin yedi yüz kırk dört kişi iltica etmiş. Bu geçen yıllara göre çok yüksek oranlarda bir başvuru talebi diyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında aslında hiç sığınma hakkı olmadığı halde Ukrayna'dan gelen bir buçuk milyon sığınmacının ülkede e, iltica başvurusu yaptığını söyleyerek sadece Türkiye, işte Suriye ya da başka ülkelerden gelenlere değil, aynı zamanda Ukraynalılar üzerinden de bir takım tartışmalar sürdü toplantıda. Şimdi toplantıda alınan kararlar doğrultusunda artık eyaletlere, belediyelere mülteci sayısına göre, kişi sayısına göre bir takım ödeme yapılacak. Bu ödemenin on bin beş yüz euro olarak teklif edildiği söyleniyor ama on bin beş yüz euro çok görüldüğü gerekçesiyle kişi başı yılda yedi bin beş yüz euro artık belediyelere ödenek sağlanacak. Bu karar değiştirildi. Prosedürü hızlandırmak için bir takım çalışmaları yapacaklarını tekrar dile getirdi ve tekrar karar verdiler. Hatta yüzde beşin altında kabul oranına sahip ülkelerden gelen mültecilerin işlemlerinin değil altı ay, üç ayda sonuçlanması gerektiğini dile getiriyorlar. Hemen üç ayda biz red edelim. İşte ondan sonraki mahkeme süreci, işte itiraz ettiğiniz zamanki mahkeme sürecini hemen getirelim ve artık itirazların tükeneceği duruma getirip onları kendi ülkelerine veya transit ülkelere iade edelim gibi bir karara varıldı. Nakit para ödemesiyle ilgili bir takım tartışmalar uzun zamandır yapılıyordu. İşte biz bunlara nakit yardım veriyoruz ama bunlar kendi ihtiyaçlarını yerine bu parayı biriktiriyorlar veya kendi ülkelerine gönderiyorlar gibi tartışmalar yapılıyordu. İşte bunun sonucunda kart uygulamasına geçilmeye karar verildi. Bu kart uygulamasının detayları hala net değil. otuz bir Mart, pardon otuz bir Ocak iki bin yirmi dörtte bir model sunulacak ve bu model doğrultusunda Temmuz iki bin yirmi dörtte hayata geçirilmesi bekleniyor. Bu kart uygulamasında az bir miktar nakit çekime müsaade edilebilmesi gerektiği görüşü söyleniyor. Ama tam olarak net kesin ne olacağını biz de ilerleyen süreçlerde hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Onun dışında normal bir mülteci on sekiz ayını doldurduktan sonra artık Jobcenter'ın ödediği miktardan, yani daha yüksekten bir maaş almaya başlıyordu on sekiz ayını dolduran mülteciler. Yani şu anki Hessen eyaletindeki bir e, mültecinin aldığı maaşı kişi başını söylemek gerekirse atıyorum üç yüz seksen lira, e, üç yüz seksen euro para alıyor. Bu on sekiz ayını doldurduktan sonra beş yüz euroya yükseltiliyordu. Yani on sekiz ayın altındaki kişiler kısıtlı sosyal yardımdan faydalanıyordu. Ee, artık bunu da değiştirdiler. Değil on sekiz ay, otuz altı ayını doldurduktan sonra kısıtlı sosyal yardımdan kurtulsunlar. Ee, biz bunlara daha az para ödeyelim, daha çok tasarruf edelim gibi bir düşünce sunuldu ve kabul edildi arkadaşlar. Artık otuz altı aydan sonra e, kısıtlı sosyal yardımdan kurtulacak mülteciler. Bu e, tasarruflar, bu anlaşmalar, bu görüşmeler, bu e, konular sonucunda arkadaşlar Almanya'nın Maliye Bakanı bir açıklama yaptı ve Almanya'nın bu yeni kurallara göre bir milyar euro tasarruf edeceğini dile getirdi. E, bunun dışında arkadaşlar Almanya'nın dışında da bir takım sıkılaştırmalar yapıldı. E, bütün Avrupa ülkelerinde, yani Almanya'nın sınırı olan bütün Avrupa ülkelerinin de e, polis kontrollerinin arttırılması, hatta Avrupa Birliği'nin sınırları dışındaki ülkelerde de kontrollerin sıkılaştırılması ve ülkeye kaçak girişlerin engellenmesiyle ilgili çalışmaların hızlanacağı ve artacağı ile ilgili açıklamalar yaptılar. Bu toplantının sonuçlarını böyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Yeni gelişmeler, yeni planlar, yeni yasalar, yeni kanunlar olursa elbette sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.